Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nasıl kolay K-pop dansı öğreniriz ve en önemlisi nasıl daha iyi yaparız. Ancak videoya geçmeden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öncelikle dansı öğrenmekten başlayalım. Dans öğrenmek için bir stüdyoya ihtiyacımız yok. Eğer tek kişilik dans ediyorsanız sadece bir aynaya ihtiyacınız var. Ben de K-pop dansları yapıyorum ve bunları size kendi tecrübemden söylüyorum. Dolap aynası bile olur dans için. Önemli olan şeylerden biri de eğer bir odada yapıyorsanız yalnız olmanız. Böylelikle dansa dikkatinizi verebilirsiniz. Dansı asla part part öğrenmeyin. Yani otuz saniyesine kadar öğreneyim sonra da bir otuz saniye böylelikle hisse hisse öğrenirim demeyin. Çünkü bu zor yol. Telefonda ya da bilgisayarda veya televizyonda öğrenebilirsiniz. Tek bir kişi seçin ve onun fan kamera izleyin. Tekrar tekrar izleyin ve izlerken de dansı yapın. Yarım saat sonra dansı çözeceksiniz ve iki saat sonra dansı tam öğrenebileceksiniz. Şimdi dansı doğru yapmaya gelelim. Öğrendiğiniz dansı aynada pratik yapın ve sonra kendinizi video kaydına alın ve gerçek dansla kendi dans videonuzu yan yana koyun ve hangi hareketi yanlış yapıyorsunuz ya da yapamadığınız hareket üzerinde çalışın. İşte bu kadar. Umarım bu bilgi işinize yarar. Sağlıkla kalın.